Evet, haberimiz ekranlara geldi. Fred sezon içerisinde ağır iki sakatlık yaşadı. Ki Fred'in olmadığı maçlarda Fenerbahçe'nin performansının ve orta sahasının sallandığını da söylüyoruz ki görüyoruz da. Bir antrenör getirtti, özel antrenör kendi ülkesinden, onunla birlikte çalışıyor ve son 10 haftada bir performans yükselmesi bekliyor kendinden.
Patlaması istiyor.
Bu sakatlıklar sizce oyuncuyu ne kadar etkiledi?
Etkiler tabii, etkilemez olur mu?
Uzun sürmesi tatsız.
Çünkü şöyle bir bakın, Fred'in geçmişinde bu kadar sakatlığı yok ve arkası arkasıya geldi.
Evet.
Burada yaşadı o sakatlıkları. Çok beklenti fazla. Hep herkesin beklentisi fazla. Şimdi Fred'in gösterdiği o performans, o gösterdiği o direnç, takımla birlikte takımı yönlendirmesi, takıma katkısı, gole katkısı yok ama öbür türlü her şeye katkısı var.
Tabii.
Bak gole katkısı yok. O golde kıl payı kaçırmıştır golleri. Fakat
Ona çok odaklanmıyor gibi aslında. Daha çok takım içi.
sevgili Demet hep oyunun içinde. Her yerde. Yani canlı izlediğiniz zaman siz bile yoruluyorsunuz onu izlerken.
Evet, doğru.
Öyle bir performans sergiliyor. Şimdi böyle bir oyuncunun dama taşının oradan çıkıp da haftalarca oynamaması takımı hakikaten etkiledi. Bütün her şey ona endekslendi. Bir de arkada şimdi <clears throat> esas BK'nın olmaması. BK ile falan, BK ve şey oynadığı zaman Djiku çok çabuk öne çıkıyorlar.
O da geldi.
Oyunu çok çabuk önde kuruyorlar. Fazla gevelemiyorlar arkada, top yan pas falan yapmıyorlar. Çok çabuk çıkıyorlar.
Evet.
Burada tabii ana faktör, esasında onların çabuk çıkmasının ana faktörü Fred. Fred rakibi öyle bir itiyor ki öne. Mecbur kalıyorlar. Rakipler de geri çekilmeye. Bu sefer de ne oluyor? İşte sağdan geliyorlar, soldan geliyorlar. BK oyunu çok çabuk öne veriyor. Djiku aynı şekilde. Yani takım oyununu çok iyi oynayan bir ekip Fenerbahçe.
Kesinlikle.
Burada bazı maçlarda talihsizlikler de yaşıyorlar. Nasıl Galatasaray 25 tane topu direkten döndüyse, bunlar da 3 metreden gol kaçırıyor. Penaltı kaçırıyorlar. Kaç tane? 5 tane mi 6 tane mi penaltı kaçırdılar.
Evet, bir ara hatta penaltı kim atacak tartışması olmaya başladı.
Yani şimdi düşün, Tadiç dediğin kişi öyle bir virtüöz ki adam top kalıyor, hem insanlar beğenmiyorlar etmiyorlar ama öyle bir aktif alandaki öyle bir etkileyici pasları var ki. O da forvetin farklı bir yönlendiricisi. Şimdi hepsi anlatırsak tek tek fert fert anlatırsak hepsi farklı bir oyuncular ama takım oyununu çok iyi oynayan bir Fenerbahçe var. İrfan'ın sezon başından beri çok iyi performans göstermesi. Hani fert fert anlatmıyorum, takım olarak anlatırım.
Tabii.
Fenerbahçe takım oyununu ligimizde en iyi oynayan takımların başında geliyor.
Kesinlikle.
Yani
İrfan Can demişken oradan devam edelim mi? Çünkü bir sakatlığı var onun da.
evet.
Onun eksikliği de hissedilecek. Cengiz şu an tek başına kaldı sağ açık bölgesinde ama Cengiz'e de çok güveniyor İsmail Hoca.
Yani güvenirsiniz tabii. Cengiz'den mi söz ediyorsunuz? Cengiz yani Türkiye Ligi'nde oynayan bir oyuncu değil ki. Roma'yı görmüş. Zeko ile birlikte top oynamış.
Evet.
Ki o kadronun içinde düşün. Oradan gitmiş Fransa'da top oynamış. Fransa'da aktif bir ligdir. Çok gitgelleri fazla olan bir ligdir.
Ama orada Cengiz'in oyun tarzına bakmak lazım. Cengiz orada çok fazla geri gelmemiştir. Orta sahaya kadar ama işi öbür tarafta işi yapanlar farklılardı. Biz ondan çok farklı işler bekliyoruz. İşler beklendiği için de Cengiz ona yavaş yavaş adapte oluyor. Esasında futbol kültürü, futbol oyunu, takım oyununa falan iyi adapte olan bir oyuncu. Ayağı da iyi. <clears throat> Ama şimdi İrfan'ın da gösterdiği performansla Cengiz'in gösterdiği performansını tartışırsak yanılırız biz onu.
Ön plana çıkardığınız bir isim var mı yoksa farklı özellikler mi?
İrfan daha öndeydi. İrfan daha öndeydi çünkü çok iyi başladı sezonu. Burada da işte takım oyununun etkisi var. Yanındaki, önündeki, arkasındaki bunlar hepsi bir elementtir bunlar.
Evet.
Çünkü siz tek başınıza kalmıyorsunuz. Nasıl biz sahadan çok şeyler bekliyoruz. Ama onun önü, arkası, yanı çok önemli. Fenerbahçe'de bu tamamlayıcı oyuncular çok fazla oldu. Yani ben Fenerbahçe'nin oyunundan, düşüşünden falan değil, girdiği pozisyonları çok çabuk değerlendirmemesinden kaynaklanıyor. En son oynadıkları maçları görmüyor musun? Kalenin içinden avut atıyorlar. Yok rakip çarpıyor. Kaleci bir taraftan olmayacak <laughs> pozisyon kurtarıyor. Şimdi bu iki takım hep önde oynuyorlar. Biz bunlara hiçbir zaman için diyemeyiz. Nasıl söyleyeyim sana, işte performanslarda düşüş var, oyun düzenleri düşük. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Rakipleri süzmek lazım. Onlar da onlara göre takım oyunlarını çıkarıyorlar. Fenerbahçe'nin şanslı olduğu taraf çok fazla oyuncusu var. Her mevkide alternatif oyuncuları çok fazla.
Evet. Tabii.
Solda bir sıkıntısı olsa işte Oosterwolde'yi oynatıyorsun. Stoperleri zaten öyle böyle değil. Her takımda istenilen stoperler dolu.
Bolluk. <laughs> Tabii.
<clears throat>
Sizce şimdi Becao dönüyor ya. Şimdi hep kim demiştik? Çağlar'la Djiku ikilisini konuştuk ama Bonucci'nin dönüşüyle o eski stoper ikilisine dönülür mü sizce? Djiku Becao gibi.
Vallahi ben
Çünkü son maçta oynadı ve gerçekten o Becao'nun sertliğini hissedebiliyorsunuz. Rakibe yakın oynamasını.
de herhalde yani.
Sizce Çağlar'ı ikinci plana alır mı?
Şimdi ben Becao'nun tabii onun sakatlığını şekilde, çünkü kramp girdi galiba fazla bir şey değil, zorlamadık yani veyahut da adele sertleşti. Çünkü normal.
Tabii.
Birdenbire tempoya giriyorsunuz.
Kaç ay oldu? Evet.
İstediğiniz kadar siz antrenman yapın ama maç farklı bir şey. Ben tempoya giriyorsunuz. Bir de vücut ağır. Yani böyle minyon Çağlar gibi falan değil. Vücut ağır bir vücut orada. Esasında bana sorsan en ideali Becao, Bonucci.
Öyle mi diyorsun?
Esasında ikisi de mükemmel oyun ama bir tarafta da biraz daha süratli olanı seçeceksin.
Tabii.
Burada hoca Çağlar'la Djiku arasında gidecek. Tabii Becao'nun bilmek lazım durumu nedir, adele grubu nedir.
Tam olarak nasıl döndüğünü birkaç maçta görürüz.
Olursa Becao, Djiku veyahut da Çağlar olur. İkisi arasında gider. Bonucci de işte oyuna göre sakatlık falan göstermesin Allah tabii hiçbir takıma.
Evet.
Ancak o şekilde ve Bonucci de kulübede ikinci antrenör gibi. Onu bir de kulübede takip etmek lazım.
Biraz geri planda mı kaldı sizce?
Ama normal. Şimdi Bonucci de zaten onu bilerek gelmiştir buraya. Elinde önündeki oyuncuları biliyor kimler var Fenerbahçe'de. O burada bir tamamlayıcı oyuncu olarak geldi. Bir de takım lideri.
Evet.
Hakikaten lider yani.
O bakımdan Fenerbahçe pozisyonlar açısından zengin bir kadroya sahip. İstediği zaman oyuncuları, mesela diyelim ki Cengiz'de bir sıkıntı oldu. İrfan da yok. Ne yaparsınız? Ya Ferdi oraya atarsınız ya bu...
Szymański'yi oraya atmayı denedi, deniyor hoca.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Çünkü elinizde Ferdi var, oynayabilir. Osayi var, oynayabilir. Ki orası. Menşek orası onun. Osayi Ferdi arka arka veyahut da Osayi Mert Müldür örnek veriyorum. Hani Fenerbahçe'nin böyle bir alternatifi var. Siz Szymański'yi atacağınız oraya tabii o anda çıkan oyunculara bakmak lazım ki ona göre o maçta Szymański oraya attı ama elinde böyle bir oyuncular var. O mevkide oynayabilecek oyuncular var tabii.
Yine alternatifi çok.
Yani Fenerbahçe oralarda bir sıkıntı yaşamıyor. Son dönemlerde alıştırdılar ya, bir ilk dönem 4'ler, 5'ler, 3'ler o şekilde gidiyorlar.
Evet, o biraz düştü.
Zannediyoruz ki biz her maçta öyle gidecek. Öyle bir dünya yok. <laughs> Rakipler de biraz tabii ona göre.
Ve öyle gitmeyince de eleştiriliyor takım.
Eleştirinin zaten durağı yoktur yani. Her türlü sen 5 atsan niye 6'ya atmadın diye onu eleştirirsin. Veyahut da penaltı olur kaçar, niye attı? Yani eleştirmek için
Evet. Peki.
bir sürü alternatifler var ama takım olarak da iki takım da hakikaten şu anda Türkiye'de en iyi kolektif oyun oynayan, oynamaya çalışan elindeki kadrolarla ikisi var zaten. Onun için de zirvedeler onlar, koşuyorlar.
Tabii. Peki şimdi dün 1907 UNIFEB'in Aydınlık Gelecek Ödülleri töreni vardı değerli izleyenler. Törene katılanlar arasında Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Selahattin Baki de var ve tören sonrası önemli açıklamaları var, izleyelim.